Bugün ne deniyoruz? Cappy'nin bubble tea'leri çıkmış ve ben bubble tea'yi gerçekten çok seviyorum. Bu bubble tea ejder meyvesi ve çilek aromalıymış. Bubble'ları şöyle küçücük küçücükler. Yani normal bildiğimiz bubble boyutunda değiller. Bir de bunun bir farklı versiyonu daha vardı ama o mangoluydu sanırım. Mango ve bir şeydi. O yüzden onu almadım. Kokusu böyle bildiğimiz bir meyve suyunun kokusuna benziyor. Link'e benziyor. Çok güzel. <laughs> Bayağı beğendim. Bubble'lar çok küçük. O yüzden bir anda yutabiliyorsunuz. Bubble'ın ejder meyveli olduğunu düşünüyorum. İçecek ejder meyveliymiş. Bubble'lar çilekliymiş. Bayağı küçük taneleri. Bubble'ların boyutu bu şekilde. Ben beğendim. Şeker oranı bence az. Ben şekersiz içecek çok seviyorum. Bir şişesi 135 kaloriymiş. Şeker oranı 33 gram bir şişede. Şekerli. Ama olsun. Yani ama tadı olarak yoğun bir şeker hissetmiyorsunuz. Sizi baymıyor. Dediğim gibi bubble'lar şu şekilde küçücük, hemen patladı zaten. Ben ağzıma içerken bubble tea gelmez diye düşündüm. Çünkü küçük oldukları için direkt dipten nasıl gelecek falan diye düşündüm aslında ama küçük oldukları için tabii ki de yukarı çıkıyorlar daha çok. O yüzden sanırım bubble tea'leri bayağı hissediyorsunuz. Ben tadını, aromasını çok beğendim. Bence bubble'lar bir tık daha büyük olabilirdi. Ama tabii ki de onu demek ki yapmışlardır belki. Bubble'lar çok çöktüğü için nasıl içilecek falan diye düşünmüşlerdir. Bilemiyorum. Ben bayağı beğendim. Aromasına falan bayıldım. Reklam değil, kendimiz aldık. Siz daha önce bu ürünü gördünüz mü, denediniz mi? Yorumlara yazabilirsiniz. Veya diğerini denediniz mi, onu beğendiniz mi? Onu da yoruma yazabilirsiniz. Onu da denemeyi merakla bekliyorum.